Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere aynı kalıpta hem kakaolu hem sade kek nasıl hazırlanır bunun videosunu hazırladım. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Kekimi hazırlamak için İspanyol baton kek kalıbı kullandım. Dilerseniz normal baton kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Kalıbı katı yağ ile yağladıktan sonra üzerine biraz un eliyorum. Ve unu her tarafına yaydıktan sonra fazla ununu çırparak bu şekilde kalıbınızı hazırlayabilirsiniz. Öncelikle kalıbımı bu şekilde hazırlayacağım ve buzdolabına kaldıracağım. Sonrasında kekimi hazırlamaya geçeceğim. Eğer bu işlemi yaparsanız kalıbınızdan kek kolay bir şekilde çıkacaktır. Keki hazırlamak için oda sıcaklığındaki 2 adet yumurtayı uygun bir çırpma kabına alalım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave edelim. Mikserin en yüksek devrinde en az 3-4 dakika boyunca bu ikiliyi çırpalım. Beyazlaşıp köpürene kadar çırpmamız gerekiyor. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oraya da mutlaka göz atmanızı tavsiye ediyorum. Tam da bu kıvama geldikten sonra artık sıvı malzemelerimi ilave edebilirim. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifte kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 125 milim büyük çay bardaklarından. 1 su bardağı da süt kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim. Mikserin düşük devrinde şöyle bir karıştırdıktan sonra artık kuru malzemelerimi ilave edebilirim. 2 su bardağı elenmiş un ekliyorum. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilin ekliyorum. Mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyorum unun etrafa sıçramaması için. Sonrasında düşük devirde karıştırıyorum. Çok yüksek devirde çalıştırmayalım. Yumurtanın kabarıklığı sönmesin. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu hazırlamış olduğum kek harcını eşit bir şekilde ikiye bölmemiz gerekiyor.
Bölmüş olduğumuz kek harcımızın birine 2 yemek kaşığı kakao ekleyelim ve 2 yemek kaşığı da süt ekleyelim. Bir spatula ile ya da mikserle kakaoyu kek harcına güzelce yedirelim. Oldu ki kıvamı çok katı geldi. 1 yemek kaşığı kadar daha süt ilave edebilirsiniz. Evet, kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Oldukça akışkan, kolay bir şekilde kalıba boşaltabilecek kıvamda olmalı. Hemen sade karışıma da bakıyorum. O da gayet güzel kıvamı. Artık kalıbımıza koymak için kek harcımız hazır. Hazırlamış olduğumuz iki keki de aynı anda kalıba boşaltalım. Gördüğünüz gibi yarısı kakaolu, yarısı sade oldu. Çocuklar kimi zaman sade, kimi zaman kakaolu kek istiyor. Eğer sizler de bu şekilde sorun yaşıyorsanız bu şekilde hazırlayıp çocuklarınıza veya misafirlerinize iki farklı renk hazırlayarak ikram edebilirsiniz. Ben şimdi üzerlerine koymak için biraz damla çikolata ve kuru üzüm kullandım. Dilerseniz bu şekilde hiçbir şey koymadan sade olarak da fırına verebilirsiniz. Damla çikolataları hafif una buladım ve o şekilde üzerine gezdirdim. Dilerseniz tabanına çökmesini isterseniz un koymayabilirsiniz. Ben üzerlerinde kalmasını istediğim için una buladım. Bu arada damla çikolata şart değil. Dediğim gibi sade olarak da fırına verebilirsiniz. Kakaolu kısmına koymak için de kuru üzümü yine hafif una bulayıp fazla unundan arındırdıktan sonra üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Dilerseniz biraz kaşıkla veya bir spatula ile hafif hafif bastırarak iç kısmına da dağılmasını sağlayabilirsiniz. Benimkiler üzerinde bu şekilde kaldı. Bu arada fırını da 170 dereceye getirelim. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında kekimizi 40-45 dakika pişmeye bırakacağız. Benim kekim tam 40 dakikada pişti ama bu süre tabii ki herkesin fırınına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Kekimizi fırına koyduktan sonra ilk 20 dakika kapağını kesinlikle açmayalım. 20 dakika sonra açıp tabii ki kontrol edebilirsiniz. Yaklaşık 40 dakika sonra kekim pişti. Hemen bir kürdan testi yaparak pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Eğer kürdan temiz çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Oldu ki temiz çıkmadı, böyle bir hamurlaşma var. Biraz daha pişirmeye devam edebilirsiniz. Evet, şimdi kekimi fırından alacağım. Bir 5 dakika oda sıcaklığında dinlendirdikten sonra hemen kalıbımdan çıkarıp sizlere son halinde göstermek istiyorum.
Yaklaşık 5 dakika kekim dinlendi ve hemen kalıptan çıkartıyorum. Kolay bir şekilde de gördüğünüz gibi kalıptan ayrıldı ve çok da güzel oldu. Yarısı kakaolu, yarısı sade, pamuk gibi yumuşacık harika bir kek oldu. Şöyle hemen bir dilim sade tarafından, bir dilim de kakaolu tarafından kesip sizlere yakından göstermek istiyorum. Yapımı oldukça pratik ama inanın çok lezzetli, pamuk gibi yumuşacık bir kek oldu arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Böyle bir kalıbınız yoksa hiç problem değil. Farklı bir baton kalıbı ya da borcamda veya bir tepside de bu tarifi yine aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki zil işaretini de açmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde anında size bildirim gelecektir. Bunun gibi daha birçok kek tarifi, çay saati ikramları, kurabiye tariflerini sayfamda bulabilirsiniz. Kanalıma mutlaka göz atmanızı tavsiye ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.